Herkese selamlar. Bugün Genshin'de yine Natlan'daki gizli bir görevle karşınızdayım. Bugünkü gerçekten gizli bir görev. Göreve başlamak için gereken eşyayı öyle bir yere koymuşlar ki hani bilmesem büyük ihtimalle bulamazdım. Evet, şimdi görev konumuyla başlayacak olursak bakın bu stadyumun hemen sağ tarafındaki Statue of the Seven'ın da sol çaprazındaki teleporta gelmeniz gerek. Buraya gelince şöylece arka tarafınızı dönüp aşağı doğru atlayacaksınız ve burada bir kutu parlıyor olacak. Zaten al diye de bir seçenek çıktı. Evet, şöylece inventörümüzden baktığımızda burası da tam olarak haritada burayı işaretliyor. Hızlıca buraya ışınlanacağız. Geldiğimizde zaten arka tarafta bakın bir ünlem işareti göreceksiniz. Eğer ki bu kağıt parçasını almazsanız işaret çıkmıyor zaten. Konuşmamız bitince de içeriye giriş için izni vermiş olacak. Daha doğrusu izni vermiş değil, izni çalmış olduk bir tık ama buradan devam edeceğiz şimdi. Konuşma yine bitince bu taraftan devam edeceğiz. Evet, şimdi buraya gelince önce şu karşı tarafa geçmemiz gerekiyor. Şöylece geldiğimizde bir diyalog başlıyor zaten otomatik. Buradan sonrasındaysa hemen geriye geri döneceğiz ve şu gördüğünüz dinozor arkadaşlardan birini ele geçireceğiz. Bu arada suya düşerseniz bunlar ölüyor, o yüzden dikkat etmeniz gerek ama şöyle de bir şey var. Eğer ki suya girip ölürseniz, eğer ki daha önce hiç ölmediyseniz bir başarım elde edebiliyorsunuz bu şekilde. Birini böyle feda ettikten sonra bir başarım için devam edebiliriz. Şöylece yanlış yaptım. Şöylece E ile beraber karşıya geçelim. Sol taraftan bir kez daha geçtiğimizde bu gördüğünüz herhangi bir yumurtaya bir kere E basıp E'ye basılı tutacaksınız ve nişan alıp karşıya fırlatacaksınız. Buradaki kolu E'ye basıp çektiğinizde bakın suyun altından bu şekilde paneller çıkacak. Yine tabi dediğim üzere suya düşmemeye dikkat edin çünkü düştüğünüzde baştan başlamanız gerekiyor. Kolları çeke çeke bu şekilde ilerleyeceğiz. Abi sandıkları niye almıyorsun abi? Gelecek değil mi yine o yorum, epik yorum.
Şimdi bu merdivenlerden çıktığımızda burada bir mekanizma var. Bu duvara bir kere vurup buradan çıkacaksınız. Ve burasıyla etkileşime geçtiğinizde bir sinematik başlayacak. Şu arkadaki abiyi hiç takmanıza bile gerek yok. Şunu da almazsam çok iyi olur. Evet, aldım abi. Evet, işaretledim ve geri geldim hemen. Şuradan yine devam edeceğiz. Bakın yine bu ağacın tepesinde bizim bu mavi bombalardan var. Oraya doğru çıkacağız. Bir kere E'ye bastım ve E'ye basılı tutup karşı tarafa fırlattım. Evet, yeni konumumuz bize verildi. Bu tarafa doğru devam edeceğiz yine. Şimdi bu taraftan lavlara çok dokunmadan yavaş yavaş devam edeceğiz. Evet, son bir kez daha bu mavi şeylerden alıp buraya doğru fırlatacağız. Ve bir kaçış sekansı başlayacak. Evet, Genshin'den beklenmedik bir sekans. Bu yamada da bayağı böyle kaçış sekansı koymuşlar. Gerçi çok kaçış denemez ama. Evet, görev de burada bitiyor. Şimdi görev bitti ama çok kısa bir devam kısmı daha var. Buraya geri ışınlanacağız. Arka tarafımızı döndüğümüzde bakın karşı tarafta bir N P C göreceksiniz, bu başta konuştuğumuz N P C'yi. Hemen onun da yanına gidip tekrardan konuşmamız gerekecek. Ve bundan da yirmi bin primogem, primogem diyorum keşke <laughs> nerede o yirmi bin, e, mora aldık. Bu kadar yani çok da fazla bir şey yok ama belki bir gün yirmi bin primogem de olabilir. Evet, videonun da burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.